Eee, bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Eee, benim bir rolüm, şöyle bir rolüm var. İpek rolünü canlandırıyorum. Burada bir ebeveyni canlandırıyorum. Benim kızım özel okula gidiyor. Eee, kızım biraz daha benden biraz tombul. Ben de kendime çok bakan bir ebeveyn olarak e, kızıma baskı kuruyorum. Özel yemekler hazırlattırıyorum. Eee, aynı yemekleri yedirttirmiyorum arka, diğer arka, okul arkadaşları gibi. Öyle bir baskı var ve biraz da zorbalık yapıyoruz ebeveyn olarak. E zaten konusu bu, zorbalık e, konu olarak bizim e, filmimizde. Yani ben de ebeveyn olarak zorbalık yapmış bulunuyorum biraz. E, iyi bir anne olmaya çalışıyorum ama dışarıdan da göründüğü kadarıyla iyi bir anne olamıyorum.
Zorbalık ailede başlar diyorlar aslında ana tema olarak da o.
Ailede başlar, doğru aslında, evet.
Ee, size hiç aileden zorbalık gördünüz mü mesela?
Aileden görmedim ama okulda, lise yıllarımda gördüm.
Nasıl bir zorbalıktı bu? Travmatik mi?
Nasıl gördüm? Biraz e, dışlanıldım diyebilirim. E, biraz benim e, şeyle dalga geçerlerdi. Biraz yere oturmazdım. Biraz böyle salaş giyinmezdim. E, biraz e, şıkır şıkır giyinen birisiydim. Yani şıkır şıkır derken hani no, aslında çok da şıkır şıkır değil ama onlara göre onlar bol pantolonlar, bol paçalar, yerde sürünen çantalar vesaire ama ben öyle okul çantası giyme, e, takmazdım. Yani ben normal işte sırt çantası takmazdım. Yanımda işte normal bir şey, biraz e, nasıl anlatayım? Sanki üniversite gider gibi bir halim vardı her zaman ve bunu insanlar biraz yadırgardı çünkü hani biraz e, nasıl anlatayım, çok e, narin bir yapım vardı. O insanlar biraz o zorbalık görüyordum o anlamda. Dalga geçiyorlardı işte titiz olduğum için vesaire. E, yani o, o açıdan çok zorlandım. Okulda mobbing uygulandı bana. Hatta okul değiştirdim ben iki defa bunun yüzünden. E, o yüzden ben bu filmde e, lisedeki çocukları e, anlayabiliyorum maalesef. Yani ama zorbalık her yerde olabiliyor. İş yerinde de olabiliyor, okulda da olabiliyor, ailede de olabiliyor maalesef. Ama ben okulda gördüm.
Genç jenerasyonla bağlantı kurabiliyor musunuz siz? Yoksa e, anlayamadığınız noktalar oluyor mu onların?
Yeni nesilde tabii anlamadığım noktalar olabiliyor mu? Olabiliyor. Ama ben şu anda ebeveyn olmadığım için yani bir ebeveyn olarak konuşamıyorum ama bir abla olarak tırnak işaretinde konuşabiliyorum. Ee, yani bir bağlantı hatası olabiliyor. Yani filmde de söz konusu olduğu gibi bir bağlantı hatası olabiliyor. Ee, biz de o bağlantıyı kurmaya çalışıyoruz aslında yeni nesille de, şu anki olduğu yani eski nesille. Ee, umarım kurabiliyoruzdur ama dediğim gibi iletişim çok önemli. Ee, empati kurmak çok önemli. Onu sağlayabilirsek her şey güzel olacak.
Peki Şebnem Hanım, geçtiğimiz aylarda da bir açıklamanız olmuştu.
<laughs>
Almanya'da özgürleştirildim Türkiye'de, Almanya'da zorbalığa uğradım, Türkiye'de ötekileştirildim diye.
Ha, ha doğru, evet evet öyle bir şey de var, doğru.
Bunu da bunu da açıklamak isterseniz daha detaylı nasıl açıklamak?
E, Almanya'da demin anlattığım gibi okulda zorbalığa uğradım. E, Türkiye'de de şöyle ötekileştirdim. E, burada da benim e, Türkçemle çok dalga geçildi. İşte yarı Alman, yarı Türk olduğum için işte sen Almansın denildi. Ben bunu e, çok yadırgıyordum, çok üzülüyordum. Çünkü ben hep kendimi Türk olarak daha çok görüyordum. Evet, babam Alman. E, Almanya'da doğdum, büyüdüm. Orada okula gittim. Ama sonuçta şöyle, e, annemden, annem Türk olduğu için mesela Atatürkçü olarak biri büyüdüm. İşte on Kasım'larda biz e, nerede olursak, Almanya'da olursak olalım biz ayağa kalkardık dokuzu beş geçe. Almanya'da genelde sekizi beş geçe oluyordu o zamanları. Ve e, öyle büyüdük ve ben kendim hep Türklüğümle övünürdüm Almanya'da. Ama buraya geldim, bir baktım sen Almansın dediler, ötekileştirdiler. Ben de hep işte Türkçen düzgün değil, işte sen sunuculuk yapıyorsun gibi ötekileştirildim. Ama şimdi artık değil. Şimdi oturdu, şimdi kabul ettiler beni. Ben de herhalde kabul et, ettirdim kendimi. Sonuçta sunuculuk yaptığım zamanlar da oluyor. Yani bu benim, beni böyle kabul etti artık herkes. Yani bu her ülkede olabilecek bir şey, bir şey aslında.
Peki Şebnem Hanım, bu durum karşısında içinize mi attınız, biriyle paylaştınız mı, psikolojik destek gördünüz mü?
Yok, psikolojik o anlamda destek görmedim. Ailem hep yanımdaydı, arkadaşlarım hep yanımdaydı ama çok ağladığım zamanlar oldu.
Çok ağır.
Ya Türkçem bozuk diye dedim ki hepinizden daha iyi Türkçe konuşacağım ileride deyip duruyordum. Ee, tiyatro yaptım. Ee, tiyatroda Türkçemi geliştirdim. Ee, yani ben bu konu üzerinde çok durdum. Ya eskiye göre Türkçem şu anda daha iyi diye düşünüyorum. Öyle. Biraz öyle oldu. Aslında bilerek yapılmadı ama öyle denk geldi. Öyle denk geldi aynen. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar, iyi seyirler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hepinize iyi seyirler. <laughs>
Böyle.